Bugün hepimizin sevdiği o büyülü dünyanın, yani Harry Potter'ın perde arkasına dalıyoruz. Gelin o inanılmaz hikayelerin ardında neler gizli birlikte bakalım. Harry Potter'ın o sihirli dünyası nasıl yaratıldı, gerçekten biliyor muyuz? Belki de sadece bildiğimizi sanıyoruzdur. Şimdi o parıltılı perdenin arkasını aralayacağız ve ekranda gördüğümüz sihrin ardındaki, hani bazen şaşırtıcı, bazen de epey zorlu gerçeklere bakacağız. Hadi o zaman ilk durağımız gerçekliğin büyüsü. Yani o sihirli dünyanın elle tutulur tarafları. Setler mesela. O göz kamaştıran mekanların arkasında ne kadar büyük bir yaratıcılık ve pratik zeka yattığını görünce çok şaşıracaksınız. Büyük salondaki o akıl almaz ziyafet sofralarını kim unutabilir ki? İnanılmaz görünüyorlardı, değil mi? İşte ilginç olan şu, ilk filmde o masadaki her şey ama her şey gerçekti. Gerçek yemekler. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. O güçlü stüdyo ışıklarının altında günlerce duran o yemeklerin nasıl koktuğunu bir düşünsenize. Evet, korkunç. Hatta o kadar kötü kokuyormuş ki sonraki filmler için hemen çareyi reçineden yapılan sahte ama asla kokmayan kopyalarda bulmuşlar. Peki ya Hızır otobüs? Hani o binaların arasından inanılmaz bir hızla geçtiği sahne? Çoğumuz bunun tamamen bilgisayar efekti olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama işin aslı çok daha dahaca. Aslında otobüs gayet normal bir hızla gidiyordu. Bütün numara etrafındaki arabaların ve insanların çok yavaş hareket etmesindeydi. Sonra kaydı hızlandırdılar ve işte o baş döndürücü sahne ortaya çıktı. Tam bir pratik zeka harikası. Şimdi ekranda bir sayı görüyorsunuz. iki yüz on bin. Bu ne olabilir sizce? Gringotts Bankası'nı düşünün, o hazinelerle dolup taşan kasaları. Prodüksiyon ekibinin bu sahne için ne kadar ileri gittiğinin bir kanıtı bu sayı. Evet, tam tamına iki yüz on bin tane sahte galyon basmışlar. Düşünebiliyor musunuz sadece tek bir sahne o kasa dairesi için? Bu, o dünyayı sıfırdan yaratırken gösterilen özenin ve detaya verilen önemin ne kadar inanılmaz boyutlarda olduğunun en net kanıtı bence. Tabii bu sihrin bir de insani bedeli var. Setlerin o parlatılı dünyasından şimdi bir adım uzaklaşalım ve bu büyüyü hayata geçirenlerin, özellikle de oyuncuların ödediği gerçek bedellere, yaşadıkları zorluklara bakalım. Düşünsenize, bir anda dünyanın en ünlü çocuklarından biri oluyorsunuz. Bu şöhretin getirdiği baskı o kadar ağır gelmiş ki Emma Watson dördüncü filmden sonra seriyi bırakmayı çok ciddi bir şekilde düşünmüş. Kendi deyimiyle bu durum korkunç bir hal almış. Ve bu hislerinde yalnız da değilmiş. Hem Daniel Radcliffe hem de Rupert Grint, yani bizim Harry ve Ron'umuz da benzer şekilde bu ezici şöhret baskısıyla boğuşmuşlar. Sonuçta hepsi birer çocuktu ve bir anda tüm dünyanın gözü onların üzerindeydi.
Şimdi gelelim setteki en büyük sırlardan birine. J K. Rowling daha en başta ilk filmler çekilirken Alan Rickman'ı kenara çekip Snape'in bütün hikayesini, geçmişini ve en önemlisi de en sondaki kaderini anlatmış. Sadece o biliyordu. İşte bu yüzden Alan Rickman'ın performansı o kadar derin, o kadar anlamlıydı. Her bakışına, her duraksamasına o trajik sırrı gizlemişti. Ve büyünün bedeli bazen sadece psikolojik olmuyor. O nefes kesen sahneleri çekmenin getirdiği çok gerçek fiziksel riskler de vardı. İşte bu o risklerin en trajik sonuçlarından biri. Ölüm Yadigarları'nın çekimleri sırasında Daniel Radcliffe'in dublörü David Holmes sette çok ciddi bir kaza geçirdi ve maalesef göğüsten aşağısı felç kaldı. Bu acı olay, ekrandaki o sihrin arkasında ne kadar büyük fedakarlıklar yapıldığını, insanların hayatlarını nasıl riske attığını bize çok net bir şekilde hatırlatıyor. Şimdi de bir başka zorlu konuya geçelim. Sayfadan perdeye yolculuk. Yani o kalın kitapları filmlere uyarlarken verilen zor kararlar ve bu süreçte nelerin feda edildiği. Kitapları okuyanlar bilir, yüzlerce sayfalık o dolu dolu hikayeleri iki buçuk saate sığdırmak neredeyse imkansız. Haliyle bazı fedakarlıklar yapmak kaçınılmaz oluyor. Mesela Hogwarts'ın baş belası hayaleti Peeves ya da Barty Crouch Junior'ın hikayesini çok daha karmaşık hale getiren ev cini Winky veya Hermione'nin karakteri için çok önemli olan ev cini hakları mücadelesi E R I T. Bunların hepsi filmin akıcılığı için ne yazık ki makaslandı. En büyük değişikliklerden biri de Voldemort'un köken hikayesinde yapıldı. Kitapta Voldemort'un sevgi hissedememesinin bir nedeni vardı. Annesi babasını bir aşk iksiriyle büyülemişti. Bu onu daha trajik, daha karmaşık bir karakter yapıyordu. Ama filmde bu detay çıkarıldı ve Voldemort daha çok saf kötü bir figür olarak sunuldu. Muhtemelen sinema için daha basit ve net bir kötü karakter yaratmak istediler. Peki, kesilenlerin yanında bir de eklenenler var. Film yapımcılarının, özellikle dikkatli hayranlar için filmlerin içine gizlediği o kadar zekice detaylar, küçük sırlar var ki, gelin şimdi biraz da bu gözden kaçan detaylara bakalım. Mesela Dumbledore'un ismiyle başlayalım. Dumbledore, eski İngilizce'de yaban arısı demekmiş. J K. Rowling onu hep kendi kendine bir şeyler mırıldanarak, vızıldayarak gezen biri olarak hayal etmiş. Ne kadar da karakterine uygun, değil mi? Aynı zekice kelime oyunu Kelid aynası için de geçerli. Aynanın orijinal adı Erised. İngilizce desire yani arzu kelimesinin tersten yazılışı. Türkçe çeviride de bu harika bir şekilde korunmuş. Kelid, dilek kelimesinin tersten okunuşu. Yani ayna adıyla size ne yaptığını fısıldıyor. Kalbinizin en derin dileğini göstermek. Peki ya bu rakamlar? altı, iki, dört, dört, iki. Tanıdık geldi mi? Bu, Sihir Bakanlığı'na girmek için telefon kulübesinde tuşlanan şifre.
Peki sırrı ne? Çok basit ama bir o kadar da dahice. Eski tip bir telefonun tuş takımını düşünün. Bu rakamların karşılık geldiği harfler ne olabilir? Evet, M A G I C, yani sihir. Gözümüzün önünde duran ama fark etmesi için dikkatli olmak gereken harika bir detay. Peki tüm bunları öğrendikten sonra sizce filmlerin büyüsü azalıyor mu yoksa artıyor mu? Bence o illüzyonun arkasındaki insan emeğini, zekayı, çekilen zorlukları ve yapılan fedakarlıkları görmek o sihri azaltmıyor. Tam tersine asıl sihrin tüm bunları oldurabilmekte yattığını göstererek o dünyaya gözümüzde daha da büyütüyor.